Eğitimde Bugün programından hepinize merhaba. Ben Melike Erdoğan Kabukcu. Evet, 6 Şubat Kahramanmaraş depreminin üzerinden tam bir ay geçti. Ama acılarımız hala çok taze. Bu süreçte evlerini kaybedenler, yakınlarını kaybeden birçok vatandaşımız, bazıları bulundukları yerlerde, bazıları ise şehir değiştirerek hayat mücadelelerine devam ediyorlar. Bizler bu anlamda tabii ki onlara destek olabilmek adına onların ihtiyaçlarını bilerek, ruh halini bilerek ve beklentilerini, durumlarını bilerek onlara destek olmamız gerekiyor. Bu destek sürecinin yaraların daha hızlı sarılmasına sağlayacağını, daha hızlı sarılmasını sağlayacağını inancımız yüksek. Bu anlamda bunu yapabilmek adına dediğim gibi öncelikle onların ruh hallerini bilmemiz, ihtiyaçlarını bilmemiz gerekiyor ki doğru bir şekilde destek olabilelim. Biz bunları konuşmak için bugün bir uzmanımız, klinik psikolog Semanur Aslan'la beraberiz. Hoş geldiniz Semanur Hanım.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de, çok teşekkür ederiz. Öncelikle sizleri tanıyalım.
Hı hı.
Buyurun.
11 Şubat 1994 Bursa doğumluyum. Üniversitede psikoloji bölümünü bitirdikten sonra klinik psikoloji alanında yüksek lisans yaptım. Şu anda da doktora eğitimine devam ediyorum. NFSM Hastanesi'nde uzman psikolog olarak görev yapmaktayım.
Çok güzel. Peki öncelikle şunu sorayım. Depremzede vatandaşlarımızın ne gibi ihtiyaçları var? Ne gibi hani problemleri var?
Hı hı.
Nasıl onlara destek olabiliriz?
Hı hı.
Neler yapabiliriz bu süreçte?
Hı hı. Öncelikle ülkemizin başı sağ olsun ve yaralı olan bütün depremzedelere de geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Şimdi öncelikle depremzedelere yardımcı olabilmek için fiziksel koşulların sağlanması çok önemli. Biz bunu başından beri çok tartışıyoruz. Psikososyal müdahale mümkün, psikolojik destek çok önemli. Ama kişinin fiziki koşulları, barınması, güvenliği, karnının açlığı, tokluğu, çocuklarının durumu, şartlar yerinde değilse sizin bir psikolojik destek vermeniz çok mümkün değil. Çünkü kişi kendini güvende hissetmiyor. İhtiyaçlar hiyerarşisi yolunda değil, normal değil. Öncelikle bu ihtiyaçları karşılamak için elimizden geleni yapmalıyız ki daha sonra ruh sağlığı alanında çalışmalar yapabilelim.
Anladım. Peki çocuklar bunları sağlandıktan sonra özellikle biliyorsunuz depremzede vatandaşlarımızın bazıları akrabalarının yanlarına göç ettiler. Bazıları bulundukları yerlerde yaşamaya devam ediyorlar. Dediğiniz gibi barınma ihtiyaçlarını sağlamış olan ve diğer ana temel ihtiyaçlarını sağlamış olan kişilerimiz burada eğitimlerine devam ediyorlar. Hayatlarına bir şekilde devam ediyorlar. Bu süreçte onlara bizler nasıl destek olabiliriz, neler yapabiliriz? Çocuklarımız özellikle nasıl bir süreçten geçiyorlar?
Şimdi öncelikle şunu söyleyebiliriz. Birçok öğrencinin deprem sebebiyle okulları değiştirildi ve çevre illerde veya akrabalarının olduğu illerde diğer okullara nakilleri gerçekleştirildi. Şimdi burada da çocuklar zaten bir şok aşamasından aslında ikinci bir evreye geçtiler. Çünkü tüm ortam ve koşullar yeniden bir değişikliğe uğradı. Burada da okullarda bizim çocuklarımızın, öğretmenlerin tavrı çok önemli. O çocuklara nasıl yaklaşmamız gerektiği gerçekten çok önemli. Öncelikle bu çocukları dinlememiz gerekiyor. Soracağımız sorulara odaklanmayıp gerçek bir dinleyici olmamız çok önemli. Ve öğrencilere şunları bizim anlatmamız gerekiyor. Kendi öğrencilerimize. Gelen çocuklara annen öldü mü, baban öldü mü, enkaz altında mı kaldınız, çıktınız mı, sizi kim kurtardı? Kişi anlatmadan bu tarz soruları sormak çok yanlış bir müdahale. Öncelikle bunları engellememiz gerekiyor. Gelen çocuğu benimsemek, senin yanındayım mesajını vermek ve seni anlıyorum demek yanlış bu noktada. Seni anlamaya çalışacağım, sana destek olmaya çalışacağım. Yaşadıkların çok zor ama bu yolu birlikte adım adım yürümeye çalışacağız. Bu tarz destek mesajları verdirmeyi sağlamamız gerekiyor. Öğretmenlerimizin bu çocuklara daha küçük küçük görevler, işte bu kağıtları arkadaşlarına dağıtabilir misin, bunları panoya asabilir misin gibi küçük yaklaşımlarda bulunması gerekiyor. Eğer çocuklarda içine kapanıklık varsa, yaşadığı için suçluluk duyuyorsa, kimi çocuklarda intihar düşüncelerini görebiliyoruz depremden sonra. Ailesinden vefat edenler olduysa çocuk şimdi birden yaşama isteği ortadan kayboluyor. Neden buradayım? Ben neden yaşıyorum sorularıyla baş başa kalıyor. Öğretmenlerimiz bu tarzda düşünen çocuklar varsa mutlaka acil olarak psikolog desteğini sağlamalılar bu noktada bu çocuklara yardımcı olmak için. Onun dışında oyunları bu dönemde öğretmenlerimiz arttırabilirler. Deprem oyunları yaratabilirler. Çünkü çocuklar bazen içine kapanıyorlar ve bir şey anlatmak istemiyorlar konuyla ilgili. Bunu oyunlarla ortaya çıkartabilirler. Resim çizdirebilirler. Sonra çizdikleri resme bakarak burada ne anlatmak istedin, neden bu rengi kullandın gibi sorularla öğrencilere böyle daha anlayışlı yaklaşmak ve hep güvendesin mesajını vermek çok önemli.
Seni anlamaya çalışıyorum ama burada güvendesin, seni korumaya çalışıyorum. Gelen ergen öğrencilerde de bir öfke olabilir. Burada da üzerimize almamak gerekiyor. Birazcık daha olumlu yaklaşıp en önemli verebileceğimiz mesaj, bunları adım adım beraber aşacağız ve yanınızdayız. Güvendesiniz. En önemli mesajımız bu.
Peki hocam, yani hocam diyorum mahsur yoksa. Şimdi burada mesela çocuklarımızın ne gibi kaygıları oluşabilir veya ailelerin ne gibi kaygıları oluşabilir? Hani bunları birazcık daha açabilir misiniz?
Şimdi şöyle düşünelim. Şu an travma sonrası stres bozukluğundan bahsedeceğim. Şimdi yaşanan deprem ani ve beklenmedik olması sebebiyle travmatik etkilere sahip. Şimdi doğal olarak aslında bir toplumsal travmaya maruz kaldık ve hepimiz bundan etkilendik. Şimdi şunu çok görebiliyoruz. Şok ve inkar varsa, sürekli bir endişe, korku, panik nöbetleri varsa, bedensel şikayetlerimiz arttıysa, ağrılar, bulantılar, uykusuzluk, uyku problemleri, uykuya dalmada güçlük, yeme sorunları, yeme bozuklukları da diyebiliriz buna, yoğun yorgunluk ve halsizlik veya istemsizce sürekli depreme ait sesleri duymak, görüntülerin zihnimizden geçmesi, bazen danışanlarımızda koku bile duyduklarını söylüyorlar. Bunlar bile olabiliyor ve depremi hatırlatan her şeyden kaçınma davranışları görebiliyoruz. Şimdi biz bütün bu belirtilere baktığımızda anormal gibi düşünebiliriz. Ama aslında hayır. Bunlar bizim anormal bir olaya vücudumuzun verdiği normal tepkiler aslında. Bir çeşit savunma mekanizması kurduğumuz için biz bu durumları yaşıyoruz. Şimdi baktığımızda nedir? Kişi korkmuşsa, dehşet içinde kalmışsa, yoğun bir çaresizlik hissediyorsa, yanında, etrafında ailesinden yaralanan ve ölenler olduysa veya olmadan direkt bu olaya maruz kaldıysa bir ruhsal travma geçiriyor. Bunu aile olarak da bakabiliriz, çocuk olarak da bakabiliriz. Toplumumuzun yaşadığı ruhsal bir travma oldu. Şimdi ne oldu? Kişiler birden kendilerini büyük bir korku içinde hissettiler. Peki travmadan sonra aslında bizim gördüğümüz en çok iki hastalık ne? Birincisi depresyon, ikincisi de travma sonrası stres bozukluğu. Şimdi depresyonda ne oluyor? Büyük bir çökkünlük hissi, hayattan zevk alamama, hiçbir şey yapmama isteği, işte uyku problemleri.
Bunları yaşıyoruz. Stres bozukluğunda ne oluyor? Kaygı, korku, vücudun verdiği tepkiler, titreme, uyuşma, karıncalaşma, yine uyku ve iştah problemleri, bir sürü bu sefer fiziksel belirtiler yaşamaya başlıyoruz. Peki biz bunu çocuklarda nasıl görüyoruz? Çocuklar depremden sonra anne ve babalarından ayrılmak istemeyebilirler. İyice bağlanabilirler. Oyun kurmada bozukluklar olabilir. Uyku düzeni tamamen bozulmuş olabilir. Okula giden çocukların sürekli karnım ağrıyor cümlesini duyabiliriz bu çocuklardan. Çünkü korktu. Çocuklarda dünya güvenilir bir yer, yanımda işte güvendiğim insanlar var düşüncesi depremden sonra zedelenebiliyor. Bu zedelenmeden sonra da birçok farklı duygu durum yaşıyorlar. Şimdi burada bizim yapmamız gereken çocuklara daha da sarılmak, daha da tutunmak ve daha da güvende hissetmelerini sağlamak. Ama burada diğer yaşadığımız bir sorun, anne baba sürekli panik haldeyse çocuk nasıl kendini güvende hissedecek? Önce kendimizden başlamamız gerekiyor.
Önce o zaman aile bireyleri, anne babalar öncelikle kendilerini aynı şekilde kontrol edecekler, güvene alacaklar.
Kesinlikle. Hı hı.
Sonrasında çocuklarımıza eğilim göstereceğiz. Peki şundan bahsetmek istiyorum. Özellikle bu çocuklarda depremde yaşanan işte belki kapalı alanda kalmasından kaynaklı olarak binalara girememe gibi durumlar ortaya çıkabiliyor.
Hı hı. Hı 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 hı. Hı hı. Evet, evet.
Bunları nasıl çözümleyeceğiz ya da nasıl destek olacağız?
Hı hı. Aslında işte kapalı alan korkusu bizim, yani klostrofobi dediğimiz bir rahatsızlık. Şimdi burada kapalı alanlarda kişi boğuluyormuş gibi, duvarlar üstüne geliyormuş gibi hissedebilir. Vücut buna mide bulantısı, titreme, baş dönmesi, zaman zaman baygınlık gibi tepkiler bile verebilir. Ciddi bir korkudur. Şimdi burada da kapalı alan korkusu yaşayan kişi bazen çevremiz aslında iyilik yapmak için bizi yönlendirebilir, zorlayabilir. Bu çok yanlış. Kişiyi zorlamak belirtilerin daha da artmasına neden olur. Kapalı alan korkusunda uzman desteği almak, yanlış olan düşüncelerin yerine doğru düşünceleri yerleştirmek. Eğer durum bir tık daha ötedeyse belki bir ilaç desteği kullanarak terapilerin alınması her zaman daha sağlıklı bu noktada.
Anladım. O zaman kesinlikle zorlama da bulunmayacağız.
Evet, kesinlikle zorlamıyoruz.
Hı hı.
Kişinin kaçınma davranışı varsa daha kendi haline bırakmak, aşmasını sağlamak ama gerçekten artık uzun bir süre olduysa ve devam ediyorsa bir uzman desteğini alıp bir terapiye girmesi, gerekiyorsa bir ilaç kullanması bunu atlatmasında daha da yardımcı olacaktır.
Anladım. Peki, teşekkür ederiz. Peki Şunu sormak istiyorum. Özellikle yakınlarını kaybeden çocuklarımız, biraz önce de bahsettiğiniz gibi, yani yakınlarını kaybeden, aile bireylerini kaybeden çocuklarımızda yaş gruplarına göre tabii ki bu değişkenlik gösteriyor ama nasıl anlatmalıyız ölümü ya da onları nasıl bu noktada telkin etmeliyiz?
Aslında çocuklarda ölüm kavramı 3 yaş civarı gelişmeye başlıyor. Ama şimdi ölüm kavramıyla hep yüzlerde üzgün bir ifade olduğu için aslında çocuk o duygusal tınıdan aslında ölümün üzülünecek bir şey olduğunu da anlamaya başlıyor çok küçük yaştan itibaren. Şimdi burada da çocuklara ölümle ilgili kısa, net, anlaşılır cümleler kurmak çok önemli. Şimdi bazen biz büyükler şunu yapabiliyoruz. Melek oldu, uzaktan bizi görüyor, işte ebediyete uğurladık, sonsuz oldu. Aslında bu tarz cümleler çocuklarda daha da kafa karışıklığı yaratıyor ve doğru açıklamalar değil. Şimdi burada hikaye örnekleri de var. Hani isteyenler için onları da paylaşabiliriz. Burada çocuk ölmek ne demek? Şimdi bir kaygı duyuyor ölümden. Ne oldu? Geri gelecek mi? Çünkü bu çocuklarda, okul öncesi çocuklarda kalıcılık ve sürdürülebilirlik düşüncesi daha oluşmamış durumda. Yıkılan binanın geri gelebileceğini düşünüyor. Ölen bir kişinin geri gelebileceğini düşünüyor. O yüzden nasıl açıklama yaptığımız burada çok önemli. Şimdi çocuk sordu. Ölmek ne demek? Ben bir daha görecek miyim? Burada da bizim açıklamamız çok önemli. İşte ölmek bir insanın yaşamının sona ermesi demek. Bir daha onu görebilecek miyim? Biz onu bir daha göremeyeceğiz. O da bizi göremeyecek. O toprak altında olacak ama istediğin zaman onu ziyarete gidebiliriz. Peki çocuk diyecek ki o bizim geldiğimizi duyuyor mu? Hayır, bizi duyamayacak, göremeyecek. Şimdi bu tarz kısa ve net ve gerçekçi cevaplar vermek çok önemli. Kafa karışıklığına neden olmayacak cevaplar. Çocuklar şunu soruyor bazen. Peki canı acıyor mu? Hayır, ölen bir kişinin canı acımaz. Bunları yanıtlamak çok önemli. Ondan sonra şuradan bir örneğimiz vardı. Ona da bakmak istiyorum. En çok sorulan sorulardan bir tanesi, anne ben hastalanırsam ben de mi öleceğim? Şimdi hastalıktan gidiyor. Hayır, sen bizim hastalık, burada da şöyle yanıt vermemiz gerekiyor. Hayır, bizim hastalıklarımız ölmemize neden olan hastalıklar değil. Daha önümüzde yaşayacağımız çok uzun yıllar var. Güzel geçireceğimiz daha çok yıllarımız var. Hani biz senin yanındayız. Şimdi bu biz senin yanındayız mesajı vermek çocuklar için gerçekten çok önemli.
Anladım. Yani burada aslında somut ve soyut kavramlar noktasında herhalde konuşuyoruz, değil mi?
Hı hı, hı hı, hı hı,
Yani ölüm soyut bir kavram olması dolayısıyla onu birazcık daha somutlaştırmamız ve anlaşılır hale getirmemiz gerekiyor.
hı hı. Evet, evet, evet. 5 yaş öncesi mezar ziyaretlerini çok önermiyoruz biz aslında ama 5 yaşından sonra mezar ziyaretleri çocuğun gelişim olgunluğuna göre gerçekleştirilebilir. Dediğim gibi kısa, net, anlaşılır ve gerçekçi açıklamalar yapmamız önemli. Kafa karışıklığına sebep olmayacak açıklamalar.
Anladım. Biraz önce de bahsettiğimiz gibi bazı vatandaşlarımız tabii ki işte deprem bölgelerini bırakıp farklı şehirlere geçtiler. Yakın şehirlerde yaşamaya devam ediyorlar.
Hı hı.
Özellikle çocuklar okullarına gitmeye başladılar.
Hı hı. Hı hı.
Dediğim gibi farklı şehirlerde. Aynı şekilde Bursa'da da bizim çok fazla depremzede yakınlarımız mevcut.
Hı hı. Hı hı.
Şu anda işte okullarına devam ediyorlar.
Hı hı.
Bu süreçte bizler neler yapabiliriz? Mesela bir komşumuz için veya bir hani çevremizdeki bir insan için veya okulumuzdaki öğretmenimiz çocuğumuza nasıl yaklaşmalı?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Şimdi aslında burada şöyle bir parantez açmak istiyorum. Bizim tutarlılığımız ve yapacağımız şeyin devamlılığı çok önemli. Çünkü neden? Birden ortaya atılıp insanların hayatına girip ben hep senin yanındayım ve hep senin yanında olacağım mesajı verip sonra da bir anda geri çekilmek de bu insanlarda güven duygusunun zedelenmesine sebep oluyor. Burada bizim yapacağımız şeyin kalıcılığı, ne kadar devamlı olduğu ve ne ölçüde faydalı olduğu çok önemli. Şunun da yapılması doğru değil. Artık senin hayatında ben varım veya biz varız. İşte biz senin hayatını kuruyoruz. Bu da yanlış bir yaklaşım. Belli ölçülerde belirli destekleri vermemiz gerekiyor bu insanlara. Bir, öncelikle duygularını anlamamız gerekiyor. Yani bu insanları gerçekten dinlememiz gerekiyor. Geçiştirmek için değil, acılarını yaşamasına müsaade etmemiz gerekiyor. Ve kişi acısını yaşarken bizim ona destek olmamız gerekiyor. Yanında olduğumuzu belli etmemiz gerekiyor. Güvende olduğunu hissettirmemiz gerekiyor. Artık onu desteklediğimizi, bu sorunları aşmaya çalışırken yanında olacağımıza dair mesajlar vermek bu noktada çok önemli. Tabii ki elimizden geldiğince ülke olarak da veya çevremizde gördüğümüz depremzedelere karşı da tabii ki maddi yardımlar da fiziksel yardımlar da çok önemli. Şimdi şöyle düşünelim, insanların kalacak bir evi yoksa, Doğal olarak zaten güvende hissetmedikleri için diğer adımlara geçemiyorlar ki. Ben neden yaşıyorum? Ne için yaşıyorum? Bundan sonra ne yapacağım? Kaygı daha da artıyor. Öncelikle kişilerin güvenli yerlere yerleştirilmesi, daha sonra da bir insanın iyileşmesi için en önemli şey günlük rutinlerinin devam etmesidir. Kişilerin günlük rutinlerini devam ettirmelerini sağlamamız gerekiyor. Bizler bile bugün günlük hayatımızda bir akış bozulduğunda kimi zaman stres ve gerginlik hissedebiliyoruz. Bu kişilerin tamamen hayatları değişiyor. Şimdi bu hayatlarını normale döndürebilmek için günlük akışlarını devam ettirebilmeleri için elimizden gelen yardımı yapmamız gerekli.
Peki mesela o çocuklarımızı burada okuldaki öğretmenlerimiz yaş gruplarına göre tabii ki, yani ilkokul öğrencileri için farklı, belki ortaokul, lise öğrencileri için farklı, nasıl bir yaklaşımda bulunmaları lazım? Onlar nasıl bir hani destek sağlayabilirler?
Şimdi tabii buyurun.
Çok affedersiniz. Bir de şundan sormak istiyorum. Biz burada eğitime, biraz önce de siz de söylediniz ya, rutine dönmeleri gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hayat akışına devam etmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Bu süreçte çocukların eğitimlerine devam etmelerini destekliyor musunuz?
Hı hı.
Buyurun.
Hı hı. Hemen son sorduğunuz soruyla cevap vereyim. Evet, eğitime devam etmelerini destekliyoruz. Zaten olması gereken bu. Çünkü okul sadece eğitim alınan bir yer değil. Okul arkadaşlık yeri, okul kendine bağlar kurabilme yeri, stresi atabilme yeri. Okul aslında çocukların ihtiyaçlarının karşılandığı çok büyük bir ortam. Şimdi doğal olarak depremden etkilenmiş bir çocuğun okula gitmemesi de onun hayatının normale dönememesi için bir sebep. Ama okula gittiğinde şunu anlayabilir biraz da. Aa, günlük hayatıma dönmeye başladım. Okula gidiyorum. Bu noktada zaten çocukları mümkün olduğunca en kolay ve en hızlı şekilde okullara yerleştirmek çok önemli. Ve ne yapmamız gerekiyor? Şimdi A okulundan bahsedelim. A okuluna 14 tane depremzede öğrenci geldi. Okulun belli bir düzeni var, ilerleyen bir akışı var. Şimdi öncelikle bu alanda rehberlik ve psikoloji çalışmaları çok önemli. Okullarımızın rehberlik öğretmenleri ve çalışan psikolog arkadaşlarımızın desteği çok önemli. Önce bu gelen depremzede çocukları tanımak, onlarla teker teker rehberlik çalışmaları veya seanslar gerçekleştirebilmek, çocukların bütün duygularını kavramak ve okuldan ne beklediklerini anlamak. Şimdi geldi ama bu okuldan ne bekliyor? Sevilmek mi? Kabullenilmek mi? Başarı mı? Çocukların ihtiyaçlarını burada ayırmamız, gruplamamız gerekiyor ve o ihtiyaçlara göre hareket etmek çok önemli. Tabii ki bu çocuklar da büyük bir travma yaşayıp geldikleri için Gelen çocuklar için okulda biraz daha fazla şu sıralar etkinlikler, sosyal olaylar veya geziler düzenlenmesi daha faydalı. Biz okullara bunu çok tavsiye ediyoruz. Birazcık daha mutlu edebilecek geziler olur, çeşitli kültür ve sanat etkinlikleri olur, oyun grupları olup oluşturulması bu çocuklarımız için daha faydalı.
Anladım. Peki en son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı? Hani programımızın çünkü sonuna doğru yaklaşıyoruz.
Hepimiz çok üzgünüz, hepimiz çok çaresiz hissettik. Dilerim ki yaralar çok kolay bir şekilde sarılır ve bir daha unutulmaz, gerekli önlemler ve tedbirler alınıp ilerlenir. Bizler Nev Sağlık Grubu olarak tüm depremzedelerin yanındayız ve belli bir zaman daha olmaya devam edeceğiz. Söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık, ağzınıza sağlık.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Çok güzel bir programdı. Teşekkür ederim. Evet sevgili izleyicilerimiz ve dinleyicilerimiz, bugün programımızın sonuna geldik. Herkese iyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.